Çiçi kitap okuyor.
Okula arkadaşı Miçi ile gidermiş. Öğretmen Limon Lili son derste öğrencilere kitap dağıtmış. Öğrenciler okuma ve yazmayı daha yeni öğrenmişler. Öğretmen Lili bu kitapları evde okuyun. Okuma hızınız artsın. Verdiğim kitabı da yarın size okutacağım demiş. Çiçi okuldan çıkmış, eve gidiyormuş. Miçi onun üzgün olduğunu fark edip nedenini sormuş. Çiçi, öğretmenimiz kitap verdi. Yarın sınıfta okutacak. Ben ise düzgün ve hızlı okuyamam. Daha okumayı tam olarak öğrenemedim demiş. Miçi, ben hızlı okurum. Hızlı ve düzgün okuman için sana yardımcı olabilirim. Sen hiç üzülme demiş. Miçi annesinden izin alıp doğru Çiçilere gitmiş. Miçi, önce ben kitabı sesli olarak okuyacağım. Sen sadece takip edeceksin. Sonra sen okuyacaksın. Bir daha okuyacaksın. Düzgün okumak için tekrar yapmalısın. Hepsi bu kadar demiş. Önce Miçi kitabı sesli olarak okumuş, sonra Çiçi okumuş. Çiçi aynı kitabı bir daha sesli olarak okumuş, bir daha okumuş. Hiç takılmadan hızlı bir şekilde kitabı okuduğunu fark etmiş. Öğretmen Lili önce Çiçi'ye okutmuş. Çiçi'nin düzgün okuyuşu karşısında o da şaşırıp kalmış. Çiçi artık düzgün okuyormuş ve kitap okumayı seviyormuş.